Onların boyu uzun ama aklı kısa.
Gücünden başka hiçbir şeye güvenme.
Merhaba dostlarım, bugün sizlerle beraber çok uzun bir aradan sonra benim nasıl tekrardan plata çıktığımı, hangi desteğiyle çıktığımı, hatta hangi destelerle çıktığımı söyleyeceğim. Üstüne de oyun atacağız. Plata çıktığım desteler hemen söyleyeyim. Altın, yani gümüşten altına kadar, altın kaç? Altın 2 ya da 3'e kadar bu desteğiyle oynadım. Bu desteğin olayını hemen anlatayım. Bu destede yarahane kartı var ve Braum Swain'le oynanıyor. Sürekli hasar yiyoruz. Yani Tarkan'ın bu şeyinden, ondan sonra yarahane kartın sayesinde tabi bunlardan dayanıklılıkla artı kazanıyoruz. Köz kız var. Köz kızda da her şeye bir hasar vermesini kullanıyoruz. Yıldız Köz Kahin'le zaten bir sürü büyümüz var. Bırakın yani bıçak sırtı kartı, ölüm çiçeği. Bunlar zaten tüm düşmanlara savaşan birimlere hasar verdiği için işimize geliyor. Meta'da çok fazla yer kartı olduğu için Yakyık var. Tabii ki de bu kart Braum destesinde olmazsa olmaz. Özellikle hasar yeme şeyinde olduğu için. Balistik kan avcısı var. Bunu zaten ne olduğunu anlamışsınızdır. Hem kendi kartımıza hem rakip karta vuracağız. Ama yarahane varsa sadece bir ya da hiç vurmayacağız. Rakibin kartına 4 vuracağız bir kartına. Canavar azmanımız var. Bu şekilde zaten kazanıyoruz. Zaten yarahaneden çok fazla güç aldığımız için de oyunu çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Sıkıntıları şu. Agro destelere karşı birazcık sıkıntı yaşayabiliyor. Mesela yani tutabilmemiz için gereken şeyler bıçak sırtı var. Ölüm çiçeği, ondan sonra eleyici darbe, Noxus şevki, yak yık, çığ gibi kartlarımız var. Hatta normalde donduran rüzgarlar yoktu, bu desteği aldım 2 tane. Nedeni de çünkü çok fazla agro destesi var metada şu anda. Onun için aldım. Sonra bunlardan hiçbir, yani bunlardan oynamadım zaten. War Mother'ı bir kere oynadım, onda da kazandım. Çünkü elim bayağı iyi gelmişti. War Mother'da elinize gelirse güzel oluyor ve oynadığım War Mother destesi de şu. Eski bir War Mother destesi zaten. Şey Nvidia ile olan. Yo, Nvidia değil mi? Nvidia değilmiş. Ben Nvidia diye hatırlıyorum. Trundle'lıymış bu. Ben ne başkasıydı galiba. Hatırlamıyorum. Neyse. Sonra bu deste. Bunu Morpheus muydu? Bir dakika hemen bakacağım ismine.
Hemen ismine bakacağım. Bu da Lore oynayan bir ablamızdı. Onun destesiydi hatta. Yok değil, dur. Fuse'du galiba. Nasıldı ya? İsmini unuttum. Dur. Hemen bulacağım, bir dakika. Değil, değil, değil. Ha. Silver Fuse'muş ismi ablamızın ve cidden çok güzel bir deste yapmış. Tebrik ederim. Ve çok da zevkli bu arada deste. Oynamanızı tavsiye ederim. Deste Draven, Zoe ve Taric var. Bir tane Taric'imiz var. Oyunun amacı şu iki kartı bulmamız gerekiyor. Bir yolundan çekil. Yolundan çekil kartı şu. Sana uygulanan etkiler, bariyer dışındaki bütün etkiler kalıcı oluyor. Mesela Draven'ın baltaları attığın kişi sürekli kalıcı bir şekilde duruyor. Bu çok güzel bir özellik. Ondan sonra hayatta kalma becerisi. Bu kart Draven'ın baltaları ya da başka bir kartla, mesela göğe bakan ressam kartıyla falan da bu kartı discardlayıp Draven'ınıza ya da güçlü bir takım arkadaşınıza ölümsüz yapabiliyorsunuz bir turluğuna. Bununla yaparsanız her zaman ölümsüz oluyor ve bu onun çok güçlü bir deste yapıyor zaten. Ve bu bir orta oyun destesi. Mesela ışıltı böceği var. Çok güçlü bence. Dağ keçisiyle zaten mücevher oluşturuyoruz. Zoe level atladığımız zaten garanti maçı kazanıyoruz. Çünkü rehber dokunuş kartıyla falan da zaten canımızı yeniliyoruz. Yüzbaşı Ferhan'a da kazanıyoruz. Olayımız bu. Sonra başka hangi desteler vardı? Bu değil, bu değil, bu değil. Oynayacağımız desteği şimdilik göstermeyeceğim. Bu desteğiyle yaptım. Ezreal ve Swain. Ezreal Swain cidden güzel bir kombosu var. Çünkü hatta şöyle söyleyeyim, şu kart oyunu kazandırıyor zaten. Bu kart. Asıl oyunu kazandıran kart bu. Bu kartınız elinizde olduğunda 3 manalık kartlar oynuyorsunuz. Bu gittikçe güçleniyor. Ne kadar vurursa mesela 9 vurdu, 9 manalık bir tane kart çıkartıyor. 9 manalık kartlara bakalım mı? Mesela ne var? Hemen bakalım. Şöyle. Canavar azma çıkabilir. Dalgaların dehşeti, Rex. Ondan sonra Hortlakana, Rasa. Hayır, 9 mana dedik değil mi bize ya? Doğru. Corina çıkabilir. Aydınlık Kalkan Müdafacıları, Dehşet Yolu, Komutan Ledros ve Mina bu falan çıkabilir. Gayet de güzel bir deste bu da.
Sonra başka yok. Bu destelerle çıktım ve gayet de güzel desteler. Ama şimdi en çok lig kastığım desteye geleceğiz. Ve bu deste cidden hoş ve güzel de hoş bir deste. Bu deste Teemo Sejuani. Ben normalde Teemo Sejuani destesi kesinlikle oynamayan ve nefret ettiğim bir desteydi bundan önceki yamalarda. Ama bu yamada cidden çok güzel oldu. Çünkü balistik bot gibi bir kart ya da kademeli gelişim kartı ya da sihir çekirdeği dökümhanesi gibi kartlar sayesinde deste çok daha güçlü bir hale aldı. Nedeni söyleyeyim. Şimdi bizim mesela PopCap mantar satıcımızdan 3 tane var ve biz şu kartı attığımızda, Allah, neredeydi acaba o kart? Bu kartı attığımızda onun artı artı bir artı bir bir kopyasını yaratıyor ve bir atıyoruz. Balistik bot zaten sürekli bir ateşli kartı oluşturuyor. Ateşli kartları sayesinde de Sejuani'yi çok kolay level atlatıyoruz. Yine dediğim kartlar haricinde genellikle zaten aynı. Troll türküsü benim zaten oyunda en sevdiğim kartlar arasına girdi. Ve hatta daha yani bundan önceki yamalarda geldi zaten ve çok güzel. Teemo'muz var. Zaten Teemo'yu bilmeyen yoktur. Çok değişik bir kart. Yani sinir bozucu bir kart ama güzel. Ve başlayalım bakalım. Plat'ta ilk maçım. Hem Plat'ta ilk maçımı hem de Plat'ta nasıl hangi desteğe çıktığımı gösterdim. Ve cidden desteler çok güzel. Özellikle bu desteğe ben bayılıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben kaç? Altın 1'de normalde çıkamıyordum. Çünkü cidden çok saçma, karşıma çok güçlü ya da saçma desteler geliyordu. Ve yeniliyordum. Çünkü nasıl bir şey yapacağımı bilmiyordum. Ama bu deste hem Go Hard'a hem başka desteğe karşı güçlü ve bu ne destesi? Tamam. Bu desteği belki yenebiliriz ya. Dur bakalım ya. Yenelim de bir video çıksın değil mi? Güzel olur. Sen git, sen git, sen git, sen git. Kimi arıyoruz? Bulduk. Bulduk. Güzel. Zoe bulması güzel olur benim için. Zoe bulma. Güzel. Temiz temiz. Hadi hadi. Zoe bulsaydı atmak istemiyordum. Çünkü yani bundan sonra beni tutmaya çalışsa sağlamlık karışımı atıp kendimi şey yapabilirdim. İlk önce saldıracağım. Çünkü Zoe falan atabilir. Teemo'nun şey olmasını istemiyorum. Ne atıyor? Haş attı.
İt herif. Allah Allah. Atmak istemiyorum arkadaşım. Haş attı adam ya. Geldi. Neyse. Balistik botu ilk önce atacağız. Ve ondan sonraki tur ateşli kartını atmadan önce de Yıldız Göz Kain oynayacağız. Ve bu da bizim işimize gelecek diyecektim. Allah da kahretmesin. Bu ne ya? Tutmayacağım bu karşı bir şey yapmayacağım. Hasar yiyeceğiz maalesef. Yapacak bir şeyimiz yok. Saldırdım. Yine haş çıkmaz inşallah bu adamdan. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yıldız göz kain atalım. Ateşle atalım. Ay. Neyse bunu öldürürüz. Sonraki turlarda inşallah. Şöyle atalım. Hem spell manamıza aktarılsın. Bu kartı öldürmem lazım benim acilen ya. Bu kartı tutacağız. Başka yolumuz yok. Haşwings. Güzel. Ne atacak ki? Trundle kaç manayla? 5 manayla. Allah da kahretmesin. Ya. Kâne Şahin çok yanlış insanları donduruyorsun. Allah'ım ya. Şöyle yapalım. En azından belki bununla savunuruz. O yüzden bir şeyimiz dursun. Ya da şimdi donduran rüzgarlar atıp, evet, donduran rüzgarlar yapma ya. Yapma. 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 Yapma işte ya. Şöyle vuralım bari, ne var. Şöyle yapalım. Şunu öldürelim ya. Hiç uğraşmak istemiyorum bundan. Aynen kral, aynen. Aynen. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Kaç oldu? 2'ye. Güzel, mantar gelmemesi güzel. Şöyle yapalım. Bunu atmayacağım şimdi. Belki rakibin saldırı turunda atarım. Çünkü birazcık sıkıntı yaşarız yoksa. Trundle'a karşı. Olmadı zaten şunu falan salarız. İnşallah tümü öldürecek bir şey çıkmaz diyecektim. Güzel. Dalalım.
Güzel güzel güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At. Attık artık. O zaman bir daha atarsa. Aa, mantıklı lan. Adam buffladı usta full. <laughs> Gitti gitti gitti. Güzel. <laughs> Çok iyiymiş. Bu da iyiymiş abi. Ya direkt saldırma işte ya. Direkt saldırma işte ya. Şöyle şöyle yapacağım. Güzel. En son bir... Aa, atsaydım. Bir şey atar mı ki? Bir şey atsa ne? Saldırma lan, ne olacak? <laughs> Ya abi yapma ya. Üzdü. Neyse. Şöyle şeyler yapalım. 8 man. Of, çok iyi ya. 8-8. Çok iyi, çok iyi. Ben beğendim yani. Team'i baya güzel bir level up. Severler. <laughs> Kart çekiyor. Güzel. Allah. O ne? O ne ya? Bu ne oğlum? Bu ne? Şunu çekelim bari, ne yapalım? Of. Tipe bak ya. Bunu çekeceğim ya, başka yolum yok. Ay ay. Sinir krizi geçireceğim ya. <laughs> Yakında. İşte bu çok uzun mu sürüyor, ben anlamadım ya bak. Hadi sal beni. Hadi. Hadi ya. Rakam geçiyor. Bir dakika, bir şeye bakacağım ben. Böyle yaparsam donmuyor. Bu niye donmadı? Bununla vurduk. Level atladı. Şöyle yaparsak donuyor.
En azından <laughs> Zoe'yi öldürmüş oluruz. 7-7 Zoe ya. Ayıptır. Arkadaşım ayıptır ya. Tamam, bundan sonrası birazcık güzel. Bundan sonrası güzel olacak. Çünkü çok fazla mantar var şu an rakibin şeyinde. 38 tane var. Bunu yapmam gerekiyordu. Başka yolum yok. Çünkü Zoe 7-7 geldi ya. 7-7. Az bir rakam değil yani. 7-7. Şuna bak bir de. O Zoe şeyden geliyor bir de. Şöyle yapalım. Mantar atmam gerekiyor. Mantar çekmesi lazım bu adamın. Adamın her tur mantar çekmesi lazım. Ve bunu tutmam işime gelecek. Güzel. 2 tane. Bam. Bunu gündüz mü oynadık? Asul gelmesin. Asul gelmesin. Gelmesin işte ya. Gelmesin ya. Tur sonu mu atlıyor? Güzel. Tur sonuysa güzel. En azından Asul'den kurtulacağız. Ay ay. Asul level atlayamayacak bu tur. Onu biliyoruz. Bulursun. Sana atalım. Bir de sana atalım ya. Bu oyunu mantarla kazanacağız. Bu oyun mantarla kazanılacak. Adamı sürekli şeyini donduracağım. O güzel olacak benim için. <laughs> Güzel. Adamı level atlattırmayacağız. Bu güzel yani. 3. Şöyle atalım. Buradan da 10 tane gider. 10 tane desek 51. 4 tane çıkar. Olmadı. Çıkmasa da bunu kazanırız. Sıkıntı yok. İşte bu yüzden güçlü. Bakın mesela Asul'e karşı oynuyoruz ve Asul hiçbir şekilde level atlayamıyor. Çünkü mantar çekiyor sürekli. <laughs> <laughs> Ya sen atlasan ne olur? Diyeceğim de daha bir de bu. Tamam. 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 Tamam da tamam. Kolay kolay. Bize bunlar işe yaramaz aslan parçası, biliyor musun? Yüzüm düştü lan. Allah da seni kahretmesin. Neyse mantar atalım. Mantar atalım. Mantar atalım. Böyle yapalım ki Zoe'yi koysun önümüze. Yoksa 114 tane mantarın olacak kral. Bunu bilesin. Ne çıkartabilir ki? En fazla Harsh Winds. Harsh Winds çıkartabilir. Mantar çıkartabilir. Başka bir şey çıkartabilir mi? Gizemli atış çıkartabilir. Ondan sonra aratarı çıkartabilir. Sağlamlık karışımı çıkartabilir. Ya da ateşte çıkartabilir. Bunları çıkartabilir. Hadi. Dondur bunları yine. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Bende bir tane daha var. Abi. Bakın Asur hiçbir şekilde level atlayamıyor. Adamın ikinci Asur'ya falan inmesi gerekiyor oyunda. En fazla. O da. Ya da şey yapabilir. Bütün her şeyimi yok edebilir. En fazla bunu yapabilir zaten. <laughs> Kanka bunu yok edebiliyor muydun? Bakacağım ben. 1 milyonmuş. Üzdü. 3 kart çekecek abi. 3 kart. 3 kart çekecek. Ve 5 tane en fazla. Tamam, 5 tane çıkartabilmesi gerekiyor adamın. Kobra çıkardı. Kobra'yı bir öldürelim biz de. Timi öldürmeye çalışacak. Bu da kaç oluyor? 1. 3. Falan. Kanka sen bana bir vurmasana ya. 3 ya. 3 3. Yazık. Koskoca Asol ya. 3. Üzdü. Sağlamlık karşımı çıkarmış. Al işte. Ben biliyordum ki böyle olacağını. Bundan sonrası ne yapacak? Ben onu merak ediyorum. Bitti cici.
G. <laughs> Hem beleş şimdiden bir LP kazandık. <laughs> Hem de çok eğlenceli oldu. Adam hiçbir şekilde bir şey yapamadı. <laughs> İşte Teemo Sejuani'nin gücü. Bu şeyde gerçekten Teemo Sejuani güçlü. Yapacak bir şey yok. Ezreal falan alabilirsiniz aslında yanında ama ben Ezreal tercih etmiyorum ya. Nedensizce tercih etmiyorum Ezreal'ı. Çünkü yani güzel olabilir ama zaten Ezreal yerine şeyimiz var. Adı nedir? Robotumuz olduğu sürece bir şey olmuyor yani. Ve gördünüz de rakibin neler neler çıkardığını ve biz kazandık. Neden? Çünkü kolaydı. Easy peasy. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videolukta. <laughs> Çok güzel bir video oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.